Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün bildiğiniz gibi bisiklete Smackdown çektik. Şimdi bu gidon <clears throat> öldü. Bu gidon hem dipten kırıldı hem buradan kırıldı. böyle Oldu.
Abi şu gidona bak. Evet arkadaşlar, çek şimdi çek. 0 kilometre yine bir Shimal adı.
Şimdi buna bir tamir denemesi yapacağız.
Lan taş yerinden çıktı kanka.
Heh. Ne yerinden çıktı?
Bak elle taşı.
Toprakta oğlum zaten. Evet, şimdi bir içeriden aletlerimizi alalım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan aletlerimizi alacağız. Anahtar lazım mı? Beni çek istersen. Anahtar lazım mı?
Lazım.
Çekiç ve anahtar. Evet. Şimdi onu nasıl düzelteceğiz? Kırmayalım lan bir de gidonu. Dur bakayım.
Aynen oldu kardeşim. <laughs> Aynen. Tut şunu, ver bana onları. Sen ne anlarsın?
Dur bir.
Ben 40 yıllık Aras kargo şoförü.
Hayır dur bir. Şunu tut. Şunu tut bir.
Tuttuk şunu.
Ver çekici. Bak. Şimdi bu tarafa doğru kayık ya. Çek elini kolunu. Şimdi buna bir yerine getirmemiz lazım bu gidonu. Bak.
Geldi kardeşim.
A, geliyor.
Aynı kardeşim.
Dur.
Aras kargo.
<laughs> Tam aynı anda denk geldi. Aa, geldi yerine.
Aman tanrım.
Aa, gidon yerine geldi.
Ya ver şunu bana ya. Çekil.
Nasıl denk geldi lan öyle?
Tam vurur geldi.
Tamam oğlum, bunun yeri düzgün.
Dur lan bir.
Şimdi bunu dipten yamulttuğumuz için şu taraftan da vurmak lazım. Ver. Ver, bu gidonu dipten yamulttuk biz. Şöyle de yukarı doğru bunu bu gidonun sağ tarafını kırmadan yapabilirsek olacak.
Kırdın kırdın.
Dur, manetlere vurmamamız lazım. Burası yumuşak olduğu için hep sekiyor. Şöyle sert bir yere ama böyle attırıcıları... Dur bakayım.
Kıracağız.
Bunun şu amortisör bu gidona bu kadar yakın olmasa olacak. Şunu düzeltmek lazım.
Gidona bak ya.
Ama burada şeylere vuruyoruz ya. Bu neydi kanka? Vites.
Vay.
Vites mites kalmamış artık. Bu acaba çalışıyor mu?
Ver şunu bana. O çalışırsa var ya.
Evet arkadaşlar.
Bak şimdi bana da denk geliyormuş. Umarım o videoya yansımıştır.
O zincirlere de bir tamir denemesi yapmak lazım. Burada çıkma Salcano vitesimiz var. Bu büyük ihtimal orijinal şu. Dur bakayım şu zincirlere, kaliperlere de bakalım. Savaş. Dur lan, yerine getirdin ha tam. Şimdi gidonu düzeltelim.
Evet. Tamir edemedik arkadaşlar. Çünkü bu kökten yamulttuğumuz için boku çıktı. Savaşan bisikletin gidonu yamulduğu için çok üzgün. Ağlayacak.
Benim ağladığım nerede görülmüş lan?
Ver bakayım bir. Yanlış yapıyorsun. Bak buraya vurmamak lazım buraya.
Vallahi mı?
Evet.
Sen nereye vuruyorsun şu anda?
Oraya vuruyorum çünkü başka yer yok. Bunu başka türlü. Acaba onu mu açsak?
He. 0 kilometre yine bir.
Evet. <laughs> Arkadaşlar tamir denememiz bu şekildeydi. Çık oradan.
Oha! Yamuldu.
Ne yamuldu?
Bak. Çekiç açtığın yer.
Oha harbi mi?
Ay.
Yamulmuş.
Elini çek. Oha!
Ben gidonu hedef almıştım.
Bak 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 şimdi bak burası temiz değil mi?
Ha. Evet temiz. Evet boyası çıkıyor. Yapma oğlum yapma.
Senin anneni doğuranı.
Oğlum bunun ağzına sıçtık iyice bak. Smackdown çektik, çekişledik.
Hadi camı kıralım.
He. Dur bakayım. Evet arkadaşlar şimdi bisikletle bike vlog atacağız. Savaşanın bisikletiyle. Evet.
Dişlilere bakın.
Evet. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar bu vlogumuzun da burada sonuna geldik. Vlog bitti. Savaşan bisikletiyle bu kadar oldu.
Hapşıracağım.
Oğlum hapşırıyor. Telefon niye yere bırakıyor?
Pardon lan.
Harbi böyle mi oldu? Yanlışlıkla mı oldu?
Yanlış.
Neyse şimdi tut şunu. Buna pedalları niye?
Pedalını koparacağım.
Mal anahtarı bozacak.
Üzüldüğümüz şeye bak.
Çık şimdi çık. Bir ona bir hareket çekeceğim.
Pedalı atma sakın.
Tamam sallıyorum.
Pedalı atma.
Nereye geldi? Aa şuraya gelmiş.
Oraya demin gelmişti zaten. Evet arkadaşlar bugün size bir bisiklet tamir edeceğim.
Evet arkadaşlar.
Evet tamir oldu.
Şurası nasıl yaptık biz?
Bisikletçinin yaptığı. Tava sağlam oldu abi. Benim yaptığım. Dandini dandini dastana.
Evet arkadaşlar. Bisiklet tamiri edemedik arkadaşlar. Gidon artık iyice boku çıktı. Bunu bir şeyler yapmaya çalışırsak kıracağız büyük ihtimal gidonu. O yüzden bu videonun da burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Abin geldi kanka.